Hepinize selam arkadaşlar. Ben Meksika Kurdu. <clears throat> Bugün sizinle birlikte The Amazing Spider-Man 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım. Önce Superhero, sonra Human. İnsan olalım dedim, insan olmadım. Biz yine muhteşem kahraman olacağız. Bu arada arkadaşlar Hero'nun İngilizcesini bilmeyenler için söylüyorum. Bakayım çekiyor. Tamam, çekiyor. İngilizcesini bilmeyenler için söylüyorum. Hero kahraman demektir arkadaşlar. Süper, yani süper, süper işte. Bir tek Ü yerine U kullanmışlar. Ve başlıyoruz. Normalde ben buraya geçiyorum da geçmeyeceğim. Şimdi videodayım. Ben bunu biraz oynadım. Sonra dedim ben bunu çekeyim. İnşallah kimse uyanmaz. Geldim sabahın köründe. Evet. Bizimki bir şey içiyor. Milkshake mi ne içiyor? Çikolata süt. Çikolatalı süt işte. Evet. Sesler çok duyulmuyor bu arada. Özür dilerim. Evet, 99. Zıplama yok. Hiçbir şey yok. Bir şey yapamıyorum. Hop, ezecekti beni. Ezin lan. Hadi ezin de göreyim. Ez beni bak, direkt duruyor. Bak yani az daha eziyordu beni. Ez beni. Anam. 42 metrede. Oğlum koş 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 koş. Lan aniden doğdu. Ve ben amcamız hayırlı işler oluyor. Paket oluyor. Maalesef ki. Kader böyleymiş arkadaşlar. Kimse kaderini değiştiremez. Dur lan, kırpma özelliği vardı. Doğru ya, ben bunu niye böyle yapıyorum? Kırpardım ki. Kırpacağım ki. Kırpacağım ya. Çok güzel gözüküyor. Şöyle.
Tamam, iyi. Neyse ya, kırpmama gerek yok. Ne dediğini anlamıyorum. İngilizcem o kadar da çok iyi değil arkadaşlar. Yani ben muhteşem İngilizceci değilim yani. Ama dil sınıfını kazanmayı başardım. 53 alarak. Siz de 53 alın, dil sınıfını kazanın. Şaka yapıyorum ya. En az 100 alın ya. Ne 53'ü? Ben 53 aldım yanlışlıkla. Evet. Yanlışlıkla demem peki. Ne kadar güzel. <laughs> Artık 52 almayı nasıl becerdiysem. Bu serinin devamı gelir mi? Bunu artık siz belirlersiniz. Yani like'la değil yani. Like'la değil de şeyle, yorumla. Yani yorum diye bir şey var. Bunu zaten geçemiyorum. Akşamın gece yarısı. Akşamın gece yarısı. Ne kadar güzel bir laf. Kendim uydurdum. <laughs> Kim kamerayı mı? Kamerayı. Biraz uğraştım, sonra iyi bir yer bulmayı başardım. Uyumasın mı? Ulan biri uyuyorsa çok kötü olur ha. Ve L2 bassana oğlum. Ya basmıyor. R2 ha ya. L2 L2 çalışır mısın? Çalışmıyor. Çalış. Okumuyor ya. Bak, okumuyor. Anca okudu. En azından R2 daha iyi. Spidey's Momentum Faster bir şey bir şey diyor işte ya. Dümdüz gidiyoruz. Faster. Faster ne demek lan? Faster şey lan. O ne? Kapınızı açar mısınız? Açmıyorlar. Ben de gidiyorum. Kırardım o kapıyı ben. Ama kırmadım. Çünkü ben mahallenin dostuyum. Niye kırayım? Koş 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 koş. Yardır yardır yardır. Hiçbir şey gözükmüyor. Çünkü çok kötü bir yere gittim.
Yani ben bile zor görüyorum zaten. Bir dahaki bölümde parlaklığını ayarlamayı çözeceğim. Parlaklığını full açacağım. Geldik. Bir an biri uyandı zannettim ha. Okullar açılmadan birkaç video daha çekeceğim. Sonrasında artık Allah bilir. R3 zoomladık. Bu abimizi çek. Çeksene. Çektim. Bu abimizi çektik. Evet. Selamun aleyküm. Hop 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 hop. Bu fırlattı bize. Ha öldük ha, ha döversiniz inandık ha. Hop. Harika dövdün ha. Hoppa. Hadi bakayım. Dövün de göreyim ben. Hoppa. Hoppa. Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramazlar ki. Hoppa, yine vuramaz. Aha biri gitti. İlk defa vurdu. Aha ikinciye vurdular. Hop. İzin vermem üçüncüye. İzin verdim üçüncüye. Hop. Bu kolay. Hak gitti. Ya hak yaptım öldü. Ne kadar oldu? 7 dakika. Ya 80 dakika zannediyorum. Dur. Fıçı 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 fıçı. Ne yapıyorsun? Hayır kıracak. Çıkabiliyor lan, dur dur. Ben yine kapattım ki. Hop uçtu. Öldü. Ay yanlış yaptım. Böyle arkadaşlar geçmek istiyorum. Spider-Man'in gerçek olmayı istiyorum. Hop. Son bir görev daha. Çok kısa sürüyor. 10 dakika. Ama 9 dakika zaten. Süper. Aa.
Hiçbir şey anlamadım. Boş ver, göreve gidelim. Çok kısa sürdü bu. Saat kaç ki? Sabahın köründe bir de video <laughs> yükleyeceğim. Bir de bunun yüklenmesini bekleyeceğim. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Göreve geldim, dur. Ne yapıyorsunuz siz? Geçmek istiyorum, sıkıcı. Şöyle dur. Ya şuraya geç. Ve arkadaşlar sarı 1, bu 2, bu 3. Üçünde de R1'e basıp önce sopalıyı halledelim. Sopalıyı halledemedik. Boş ver, önemli değil. Aha biri vuracak. Vuramadı. O vuracak, vurdu. Vuramadı. Vuramadı. Vuracak, vuramadı. O baba, o da gitti. Vardı kesin hiçbir şey göremiyoruz. Kim görebiliyor musun? Bakalım. Görünüyorsa yüklerim. Evet, bu gitti. Sansöre gerek yok. Aşağıda biliyoruz. Hop, direkt bunu alalım. Hoppa. Anam vurdu. Vurdu yine. Vuramadı. Tamam, vuramadı. Vuracak. Vurdu ya. Can nasıl yeniliyorduk? Unuttum. Canı nasıl yeniliyorduk ya? Lan dur, geldi. Oh, sopayla vurdu. Hoppala cuppala. Ha dur şöyle. Tamam, hatırladım. Hah, canımı fullledim. Çünkü lazım olacak. Lan dur, full aşağı indi. 2 metre zıplamak. Ronaldo için çocuk oyuncağı. Spider-Man 2 metre zıplarken Ronaldo gerçek şeyiyle gerçek hayatta 2 metre zıplıyor. Bu güçleri oldu, 2 metre zıplıyor. Ronaldo insanken.
Hop. Gitti. O da gitti. Bu da gitti. Ama çok fena gitti. Doldu. Tamam. Şimdi şunu da yapalım. Dur bakalım görünüyor mu? Böyle gözüküyor. Ya ben bunu niye böyle yaptım? Tamam iyi. Gözüküyor ya. Spidey'i görüyorsunuz siz. Sıkacakmış bize AK'siyle. Sıksın da göreyim. Oğlum adam duruyor duruyor. O kadar nişan. Ama o kadar kötü ki. Alayım ben o silahı. Gel sen buraya. Hop. Gel sen bir daha. Böyle vurayım. Hop. Ya hak. Gitti. Şimdi ona bir şeyler soracağız. Korkutuyoruz onu. Tell me gang var diye korkuttuk. Neden ben amcamı öldürdünüz? Allah bilir diyor. <laughs> Bitti. Hadi görüşürüz. Bitti. İstediğimiz her şeyi aldık. Çıkardı o ağzından baklayı. Yok ya, ben bir tane daha yapayım sonra bitireyim. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Ama kesinlikle devamını isteyebilirsiniz. Ben size güveniyorum. <laughs> Devamını istersiniz. Herkes devamını istiyor çünkü. <coughs> Şunu alabilsem alamıyorum ki. Range. Bunu alak ya. Alalım mı? Şimdi bir görev daha yapacağız. Sonrasında bitireceğiz.
Tamam ya. iPhone'umu açtım. Test. Yani geliştirdim. Bunu çok seviyorum ya. Canım sıkıldı, A atayım dedim. Bunu yükledim. <clears throat> Bakın nasıl koşacağım. Ya Allah dedik aç Osman. Boşlukta bile koşabiliyoruz. Şuraya. Hova. Aha direkt. <coughs> Da gitti. Şuraya çık. Ve artık bu da gitti. Tamamdır. Map'e gidelim. Bu açıldı, bu açıldı ve görev açıldı. Hadi biz direkt göreve gidelim. Bu görevi de yapalım, bitirelim. Çünkü kimsenin uyanmasını istemiyorum. Arkadaşlar bana soranlar oluyor. Hani böyle bir günde nasıl 20 abone artıyorsun? Nasıl böyle abone çıkıyorsun? Ben yedek mi basıyorsun diye soruyorlar. Arkadaşlar ben yedek basmıyorum. Yedek nasıl basılıyor onu bilmiyorum zaten. Hop anam anam. Ya ne oluyor ya? Bir sürü kişi birden vuruyor. Ben arkadaşlar herkese abone yapıyorum. Bazı kişiler de bana herhalde keşfetine çıkıyorum. <coughs> Sonra da abone artıyorum işte öyle öyle. Yani ben yedek falan basmıyorum. Böyle bir bug falan oluşturmuyorum arkadaşlar.
Ben ezbere biliyorum. Kır şunu. Ezbere biliyorum derken arkadaşlar şey yani izledim ben bunu. Her oynadığım oyunu oynamadan önce bak mesela bunu kıracağım. Anam yanıyor. Zaten canım yok. Söndür. Stan gel buraya. Stan amca. <clears throat> Arkadaşlar yani bunu da artık bilirsiniz. Aha. <coughs> Onun standına gideceğiz. iPhone menü. iPhone'a gel. iPhone'umuzu açalım. Açacağız inşallah Allah'ın izniyle. Çok da uzak değil. Bak. <coughs> Comic stand. Hadi girelim. İşte ne? 2 saniye geçiyor, hemen üstümüzü değiştiriyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bunun devamı gelsin mi? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yazın yorumlara gelsin, gelmesin. Bak Marvel karakterleri var arkada.
<clears throat> Burada da <clears throat> ilk Spider-Man var. Acaba biz ilk Spider-Man'i oynasaydık Spider-Man 2'yi de oradan mı <laughs> oynayacaktık? Öyle bir tahmin yürüttüm. Şunu alalım. Ben bunu oynadım ya. Çok sıkıcı. Ve çıkabiliriz. Şunları falan yapalım. Bak. Elektrik adam. Elektrik adamı da artık filmi izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ben neredeyse her filmi izledim. Ama neredeyse yani izlemediğim filmler de var. Spider-Man. Böyle ilk çıkanını <laughs> tabii izleyemeyiz. Onu artık bulursak YouTube'dan. Kaç dakika oldu ya? Oo, 22 dakika. Ne ara oldu lan? Neyse biz kapatalım videoyu ya. Ne ara 22 dakika oldu? Bir baktım en son 10 dakikaydı. 12 dakika ne ara geçti? Hatta 13 dakika. Ne ara geçti ya? Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Devamını istiyorsanız yorumlara. İstemiyorsanız yine yorumlara. Videoyu beğenebilirsiniz. Like atabilirsiniz. <clears throat> Beğenmekle like atmak aynı şey. Ben ne diyorum ya? İşte arkadaşlar. <clears throat> İsterseniz beğenin. İsterseniz abone olun. <clears throat> Bunun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dakika. Şunu alayım. Hazır 503 istiyor. Aldık. Abone olun. Like atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ha bu arada <clears throat> istiyorsanız yorumlar, devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.